1453 yılı. Dünyanın gözbebeği İstanbul, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti, surlarla çevrili eşsiz şehir. Asırlarca Hristiyan dünyasının kalesi, ticaretin kalbi ve Doğu ile Batı'nın kesişim noktası oldu. Ama aynı zamanda Müslümanlar için de kutsal bir hayalin simgesiydi. Peygamberin müjdesi, İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onun askeri ne güzel askerdir sözü, yüzyıllar boyunca Osmanlı sultanlarının gönlünde yanıp duran bir ateşti. Ve bu ateşi en güçlü şekilde hisseden kişi genç bir padişahtı, II. Mehmet. Henüz 21 yaşındaydı. Edirne Sarayı'nda büyüyen II. Mehmet sıradan bir hükümdar olmayacaktı. Çocukluğunda aldığı eğitim olağanüstüydü. Matematik, coğrafya, savaş sanatı, Arapça, Farsça ve Yunanca. Sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir alim ve vizyonerdi. Onun zihninde tek bir hedef vardı: İstanbul'u almak. Çünkü biliyordu ki İstanbul düşmeden Osmanlı İmparatorluğu gerçek anlamda bir dünya devleti olamazdı. Ama kolay değildi. Karşısında Bizans'ın yanı sıra Avrupa'nın destek vaatleri vardı. Papalık, Venedik, Ceneviz ve Macaristan hepsi İstanbul'a göz dikmişti. Bizans İmparatorluğu eski görkeminden çok uzaktı. Bir zamanların Roma İmparatorluğu'nun devamı olan bu devlet artık küçülmüş, zayıflamış, yalnız kalmıştı. Ama İstanbul hala dünyanın en güçlü surlarına sahipti. İmparator 11. Konstantinos sayıca az ama kararlı bir savunma hazırlığındaydı. Şehirde Rumlar, Cenevizli askerler, hatta gönüllü yabancılar birleşmişti. Çünkü biliyorlardı ki İstanbul düşerse Doğu Roma'da sonsuza dek tarihe karışacaktı. 6 Nisan 1453'te Osmanlı ordusu Edirne'den hareket etti. Ordunun sayısı 100 bini aşıyordu. Düzenli piyadeler, sipahiler, akıncılar, ulema ve dervişler, herkes aynı amaç uğruna birleşmişti. Ordunun en dikkat çeken gücü ise dev toplardı. Macar ustası Urban'ın yaptığı, her biri 600 kiloluk gülleler fırlatabilen toplar, tarihin gördüğü en büyük kuşatma silahlarıydı. Osmanlı ordusu İstanbul'u çepeçevre kuşattı. Karadan surlar sarıldı, denizden ise Osmanlı donanması Haliç girişini kapattı ve surlara karşı ilk gülleler atıldı. Tarihin en büyük kuşatması başlamıştı.
Günlerce Osmanlı topları hiç susmadı. Her atışta yer sarsılıyor, surların taşları paramparça oluyordu. İstanbul halkı korku içinde dualar ediyor, çocuklar ağlıyordu. Ama Bizans kolay teslim olmuyordu. Surların yıkılan kısımlarını hızla tamir ediyor, geceleri yeni barikatlar örüyorlardı. Her Osmanlı saldırısı kaynar yağlar, oklar, mızraklar ve ateşle püskürtülüyordu. Kuşatma uzadıkça açlık ve hastalık da hem Bizans hem Osmanlı için büyük bir sınav oldu. Osmanlı donanması Haliç'e giremiyordu. Çünkü Bizans zincirlerle denizin girişini kapatmıştı. Ama Fatih'in aklında çılgın bir plan vardı. Gemiler karadan yürütülecekti. Gece yarısı yüzlerce Osmanlı askeri yağlanmış kütüklerin üzerine kalyonları yerleştirdi. Meşalelerin ışığında çam ağaçlarının üzerinde kaydırılarak gemiler karadan yürütüldü. Sabah olduğunda İstanbul halkı gözlerine inanamadı. Osmanlı gemileri Haliç'in iç tarafında surların tam önünde demirlemişti. Artık şehrin kalbi hem karadan hem denizden kuşatılmıştı. Haftalar geçti. Surlar defalarca yıkıldı, defalarca onarıldı. Her iki tarafta büyük kayıplar verdi. Osmanlı askerleri kahramanca saldırıyor, Bizanslılar canla başla savunuyordu. Şehirde açlık, hastalık ve umutsuzluk giderek arttı. Ama İmparator Konstantinos pes etmeye niyetli değildi. O da halkıyla birlikte surlarda savaşmaya devam ediyordu. Ve 29 Mayıs sabahı geldi. Top sesleriyle birlikte Osmanlı ordusu son ve kesin hücuma geçti. Binlerce asker surlara doğru koşuyor, davullar gök gürültüsü gibi çalıyordu. O anların kahramanı Ulubatlı Hasan oldu. Elinde Osmanlı sancağıyla surlara tırmandı. Yağmur gibi yağan ok ve taşlara rağmen zirveye ulaştı ve sancağı Bizans surlarına dikti. Osmanlı askerleri onun ardından akın etti. Şehir artık düşmüştü. İmparator Konstantinos son ana kadar savaşmış, kılıcı elinde şehit düşmüştü. Bizans İmparatorluğu tarihe karıştı. Fatih Sultan Mehmet ise atıyla şehre girdi. Ayasofya'ya gidip 2 rekat namaz kıldı. Artık İstanbul Osmanlı'nındı. Bu fetihle Orta Çağ kapanmış, yeni çağ başlamıştı. Ve 21 yaşındaki bir genç padişah, tarihin en büyük komutanlarından biri olarak anılmaya başlanmıştı.
Ve işte 29 Mayıs 1453 sadece bir şehrin değil, tüm dünyanın kaderinin değiştiği gündü. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında bir delikanlı iken imkansız denileni başardı. İstanbul artık Osmanlı'nındı. Ama bu fetih sadece bir zafer değildi. Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. Dünya dengeleri altüst oldu. Bugün hala İstanbul'un sokaklarında yürürken, surlara dokunurken, Ayasofya'nın kubbesine bakarken o büyük günün izlerini hissedersiniz. Fatih'in kararlılığı, askerlerin cesareti ve İstanbul'un ihtişamı insanlığa şu gerçeği hatırlatır. Tarih cesur adımlar atanların kalemiyle yazılır. Ve 29 Mayıs 1453 tarihin en unutulmaz sayfalarından biridir. İşte bu yüzden İstanbul sadece bir şehir değil, çağların kavşağıdır. Bir devrin kapanıp bir başka devrin başladığı ebedi şehirdir. İstanbul, Fatih'in mirasıdır.